Zımbıl abi.
Buyur efendim.
Nasılsın?
Erik vallahi.
Dön şöyle Zımbıl abi. Ey yavrum benim be. Amasya'nın, Taşova'nın. Gel şöyle.
Amasya Taşova Ballıca köyünden Zımbıl Gülen.
Bir daha söyle bakayım.
Amasya Taşova Ballıca köyünden Zımbıl Gülen.
Zımbıl Gülen.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Buyurun.
Zımbıl abi gençleşmişsin.
Vallahi yengen gençleşti.
Yengem mi gençleştiriyor?
He, o bakıyor. Zamanla kalkar. Oradan sonra ırmığı getirir, elini alnını getirir, havluyla siler. Ben yaparım. Gitti ya.
Bir dakika, bir dakika dur, yengem burada ya. Bir dakika dur, yenge ne diyor ya?
<laughs> Doğru söylüyor yavrum. Tabii hizmetinde yeleci yok.
Bu hizmetleri yapıyor mu gerçek?
Bu hizmetleri yapıyorum.
Kaç yıldır?
Kaç 50 senedir yapıyor.
50 senedir bunu dediği gibi.
50 senedir hizmetini dediği gibi.
Allah Allah.
He.
Mutluluğun sırrı ne?
Mutlu, mutluyuz şükür Allah'ım işte.
Seviyorsun.
Seviyoruz.
Aşıksın.
Aşığım iyi.
Ya Zımbıl abi. Şimdi onu anladım da bu ne ya?
Buyur efendim. Çubuk ya.
Çubuk mu? Bunun başka şey yok muydu o var?
Ya varmış deme, bulamadım ben.
Bulamadın evde. Keyfin nasıl keyfin?
İyi, sizi gördüm, çok neşelendim, çok.
Bu da bu kadar davarı nasıl gidiyorsun ya?
Çok diyorlar.
250 tane davar ya. 250 tane davar.
O da var benim değil.
Kimin?
Yaylaya buyurun gelin, keserik gelik.
Hayır hayır, kimin bu davar? He?
Bunu.
Bizim.
Senin.
<laughs> Benim he.
Eyvallah.
Bu olmazsa bu koyun olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz. Karın olmadı diyor mu? Dünyanın malı senin olsun.
Zımbıl abi türkü var mı?
Türkü mü?
Türkü sende mi vardı?
Söyler. Bu söylüyor.
Sende de var. Sen bir söyle önce. Bir türkü söyle.
Ben ne diyeyim ki?
Hadi ha, ben yardımcı olurum.
Var bir türkü söyle hadi bakalım. Hadi bir üşümeden hadi bakalım. Bir türkü söyle, kafayı da üşütme.
Hadi.
Atladım bağdan bağdan elimde de yaprağı.
Alayım mı?
Yavrularım gelmence de girmem kara toprağa. Ne diyeyim?
Bu kadar.
Yeter.
Zımbıl abi sen söyle bakayım.
Al almanın dördünü de sev güzelin merdini. Al almanın dördünü de sev güzelin merdini. Mevlam bize mi vermiş de bu ayrılık derdini. De Amasya Taşova Ballıca köyünden Zımbıl Gülen.
Allah! Tut! Tut! O zaman Zımbıl abi sen neyi hak ettin? Neyi hak ettin?
Ya sizi hak ettim.
Allah razı olsun. O zaman böyle adamı ne yaparım ben?
Ben sizi.
Değerli dostlarımız ne yaparım ben?
Oynadım.
Ne yaparım ben?
<laughs>
Ben böyle adamı ne yaparım?
Allah.
He?
Oynadım.
Sevdiğim adamın ben başımın üstünde yeri olur.
O zaman senin de benim başımın üstünde yeri var. Dön.
<laughs> Davul alak mı davulu?
Ya düşürün beni.
<laughs> Düşürme.
Çal davulu be davulcu. Çal.
Bahçeye gel bahçeye, kuru fındık bulursun. Alacaksan al beni sonra pişman ol. Hadi yavrum oymaktan, gel gel
Oynamaktan, arın ağrımı zil çalıp oynamaktan, zil çalıp oynamaktan.
parmaklar.
Ne oldu Zımbıl abi?
Vallahi bir tek yorgun oldum. Başım döndü.
Başım mı döndü?
Başım he.
İyi de abi dönen benim. Sen niye başın döndü?
He?
Ben döndüm. Senin niye başın döndü?
Benim mi?
He?
İhtiyarlıktan.
İhtiyarlıktan indireyim mi?
He.
Haydi bakalım. Şimdi senin için muhtarlığa aday diyorlar.
He?
Muhtarlığa aday diyorlar.
Muhtarlığa mı?
Muhtarlığa aday diyorlar seni diye.
Muhtar mı?
He, bak.
Yok sen muhtarlığa aday mısın?
Aday olmadım da.
He,
Olacaksın mı?
Vallahi beni istemezler.
Sen muhtarlığa aday mısın değil misin Engin abinin karşısında?
Adayım.
Ne vaat ediyorsun?
Ne mi? Köylü ne isterse onu yapacağım.
Ne ama ne isterse köylü. Ne yapacaksın?
Ne isterse onu yapacağım.
Ne yapacaksın mesela?
He?
Ne yapacaksın mesela?
Köylü ne derse onu yapacağım. Şuraya çeşme bilmem ne derse.
Varım diyorsun.
Doğru diyorum.
Zımbıl abi şimdi o zaman yengem için bir parça çal.
Pencereden bakıyor gözlerimin aynası. Gözlerimin aynası. Perçemine yaş almış, perçemine yaş almış, bilesikte kokuyor, bilesikte kokuyor.
Zımbıl abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın efendim.
Yeni doğdu.
He, yeni doğmuş.
Vallahi yeni doğmuş ya.
He, yeni.
Yürüyemiyor diyorlar.
Bugün doğmuş.
Bugün mü?
He.
Yeni yeni yürüyecek.
He.
Bırak bakayım yürüyor mu?
Hı.
Bırak bakayım.
Hadi yeni.
Hadi.
Değerli izleyicilerimiz, daha yeni bir saat önce doğdu. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bir saat önce doğdu. Kara kuzu, kara kuzu. Şimdi annesine doğru gidiyor. Şunun güzelliğine bakın, şunun güzelliğine. Şunun güzelliğine bakın, şunun güzelliğine. Şunun tatlılığına bakın, şunun şirinliğine bakın. Şunun şirinliğine bakın. Evet.
Saçların kara kara açtı bağrıma yara, açtı bağrıma yara, sensin gönlümün çaresi. Gurbetin yolları uzar uzar yürür, gözlerimden yaşlar yağmur gibi dökülür, yağmur gibi dökülür.
Hasan abi iyisin. Senin ciğerler bayağı açık o zaman Hasan abi. Ciğerler diyorum, ciğerler. Bayağı açık.
Açık ya.
Öyle o kötü alışkanlığı olanlar çalamaz yani.
Yeni daha hastaneden çıktım. Gayet sağlamım ben.
Ciddi mi diyorsun?
Ya, doktor iyi rapor verdi.
Maşallah. Tabii abi. Benim senden gözüm korktu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.